Bunu bir aşçının yapıyor olması benim sinirimi bozuyor. Hani Hüseyin Bey yapmış olsaydı yani sinirim
Ha, sinirin mi bozuldu?
Evet, aşçı tost makinesinde şey yapıyor.
bozuldu gibi, yani sonuçta beklentim çok yüksekti. Hüseyin Bey'in evet öğrenci bilmiyordur vesaire derdim ama Elif Hanım'ın bunu yapıyor olması
Evet.
Gerçekten sıkıntı yani.
evet sıkıntı.
Hayır yani yine kabul ederim. Belki bir köfte olur. Izgara izi vermek için yapabilirsin ama antrikot, dana antrikot.
Öyle bir
Bir de
Yani
işleme gerek. Bir de dana.
şöyle hani içerisinde sadece et zaten.
dana ya dana. Hani yani mümkün değil.
Yani bunu bu kadar uğraştıracağı bir şey de yok. Pişirebilse yeterli olacak bir yemek. Böyle de almış, kesmemiş de.
Turp koymuşsun.
Şöyle uzatabilir miyim size?
Teşekkürler.
Bir an alabaş mı diye baktım.
Şöyle uzatayım.
Turp güzel durmuş. Evet, turp iyi fikir. Bak kimse koymuyor.
Evet, sunum olarak.
Kışın turpun zamanı o minikler de çok güzel. Büyükler, alabaşlar da güzel. Hem çok faydalı.
Güzel.
Bak ne kadar güzel rengi de böyle. Şu turbu kullanın ya salatalarda.
Hı.
Sosu bunun içinde mi salatamızın?
Evet, sonradan üzerine ekledim tabii solmasın diye.
Tamam.
Şu an getirirken ben her şeye dikkat ettiğim için biraz gecikme olabiliyor.
Yani var şu anda değil mi?
Benim salatam ayrıydı bu arada, yoğurt sosu ölmesin diye. Ben de birleştirdim ama bu kadar yavaş getirmedim.
Tam da yoğurtla karıştırmak aynı şey mi ya?
Yoğurdun sosuyla salatayı ayrı ayrı karıştırdım. Kap çok büyüktü. Göreceksiniz izlediğiniz.
Ben her şeyi en son aşamada yaptım. Üzerindeki narı da şu an koydum mesela.
O zaman salatayı şu an yaptınız.
Turbu da şu anda koydum.
Yani sebzeleri ayrı ayrı mı şey yaptınız?
Hayır, her şey hazırdı servis aşamasında. Sadece bir göbeği yoğurtlayıp da getirmedim.
Zaten elinizle şey yapmış gibisiniz.
Elle yapılır.
Hayır, bu kadar da yapılmaz ama.
Evet, yapılır yapılır.
Yani büyük olur, evet.
Siz bir salatacıya gidin, bakın nasıl
Tahta bıçakla keserler.
Bakın büyük olur, evet.
yapılıyor.
Ama bu kafam kadar da olmaz.
Siz yemeği bilmiyorsunuz bence.
Tahta bıçakla.
Kuşkonmazları nasıl yaptınız?
Evet, blanch ettiniz mi?
Hayır, blanch edilmişti.
Edilmiş miydi?
Edilmişti.
Ben zeytinyağında soteledim.
Edilmişti derken anlamadım ben.
Nasıl?
Nasıl edilmişti?
Evet, blanch edilmişti.
Edilmişti.
Nereden?
Kim etmiş?
Nasıl?
Yani hazırdı.
Market. Market mi diyor?
Evet, blanch edilmiş satılıyor.
Ha, konserve mi bu? Yok, konserve
Değil.
Konserve değil, hayır.
değil bu.
Konserve böyle olmaz.
Ama konserve beyaz beyaz bunlar.
Konserve değil.
Bu ne olan, nasıl aldı?
Bunlar
Paket içinde haşlanmış kuşkonmazlardan aldı.
blanch edilmiş.
Ha, anladım.
Yani ön haşlama yapılmış ama öyle yenmiyor tabii ki de direkt.
Ha, anladım. Okey, şimdi anladım. Konserve de beyaz beyaz oluyor ya bunlar, sarı sarı.
Siz de aldınız zeytinyağında şöyle bir hoplattınız koydunuz.
Tamam.
Eti kesik aldınız.
Mu?
Onu öyle aldınız.
Hoplattınız, koydunuz diye baharatladım. Bakın. Şimdi siz eşlikçi olarak yanına mayonez yazmışsınız ya. Ben bu kuşkonmazı yazmadım. Neden yazmadım? Sunum olarak kullandığım için.
Sonuçta geliyorsa yorumlayacağım.
Tam yorumlayacaksın tabii ki de ama sunum olarak kullandım.
Ben de kaşarlı köfte yaptım. İçinde domates olduğunu yazmadım.
Direkt menüme hani
O yemeğin içinde domates vardı.
Ha, menüde yazmıyor değil mi kuşkonmaz?
kuşkonmazlı yazmıyor.
Tamam.
Hayır, bu sadece sunum amaçlı.
Okey.
Hı?
E tamam, biz de yediğimizi yorumluyoruz.
Anladınız mı? Sunum için.
Közlenmiş biberinizi nasıl yaptınız?
Közlenmiş biber.
Evet.
Yani bunun içinde bir şey var mı?
İçerisinde baharatlar, zeytinyağı, sarımsak var.
Sarımsak tadı gelmiyor pek.
Bir de keşke çekirdeğini. Neyse, ben bana gelince şey.
Çok fazla gelmesi iyi olmazdı zaten.
Ama çok da az olmuş sarımsak tadı.
Et nasıl olmuş?
Et pişmemiş benimki.
Nasıl pişmemiş? Birisi pişmiş diyor, birisi
Pişmemiş, pişmemiş.
Kösele gibi.
Sert olmuş diyor. Siz ne diyorsunuz? Ben gerçekten
Pişmemiş, sert. Sert
Eti pişmiş
anlamadım.
işte.
diyen var mı? Et
Hayır,
Kösele gibi.
pişmiş. Hayır, pişmiş diyen var mı?
hayır.
Herkes pişmemiş diyor Elif Hanım.
Yok. Pişmemiş.
Neresi pişmemiş?
Neresi mi?
Pişmemiş işte, pişmemiş.
Tamam. Kendisi pişmemiş.
Gerçekten pişmemiş. Yani bir
Nasıl pişmemiş
Hayır hayır.
çiğneyin ya, sizi
peki?
Çiğ demeyelim buna da
zorlamıyor mu?
Yedim
bu.
Et pişmiş de yanlış pişirmiş.
zaten.
Evet, evet, yanlış pişirilmiş bu et.
Yanlış pişmiş.
Yani kösele gibi olmuş böyle.
Bakın beklemekten zaten olur. Her şeyde.
Onun beklemekle hiç alakası yok.
Değil değil.
Evet var. Beklemekle alakası var.
Hiç alakası yok.
Göreceğim ben.
Tost makinesine konulduğu için oldu.
Köfteler nasıl kurumuştu? Bildiğiniz taş gibi köfte yedim ben.
Köfteyi hiç kimse kurumuş demedi.
Hatta boğazımı öyleydi ya.
Bakın hanımefendi, masada da öyle yorum yapmadınız. Köfteyi beğendiniz.
Dışı da simsiyah gözüküyordu.
Şu an kendi yemeğiniz kötü diye benim yemeğime şey yapamazsınız.
Ne alakası var?
Köfteyi hanginiz kurudu dedi?
Benim yemeğim bir şey söyleyeyim mi? Yanık bile getirsem sizinkinden iyi şu anda.
Nuray Hanım kuru muydu köfte?
Hayır değildi.
Siz de dün demedi.
Hatta ben puanınızı köfteye verdim. 2 puan dedim, köftesi güzeldi.
Evet, hatta dediniz ki güzel pişmiş ve yumuşak kalmış.
Yani ben evet yumuşaktı, güzeldi.
Evet.
Suyu içindeydi zaten.
Zuhal Hanım da demedi. Siz de demediniz.
Güzeldir, köften güzeldir.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben eti sadece kasaptan alıp bu tabağa koysam sizinkinden güzel.
Dün
Sunum ve yanındakilerin uyumu, tamam mı?
Hayır, tost makinesi ne mana? Ben şimdi anlamadım. Elif Hanım.
bakın yorum uyumdan bahsetmiyoruz.
Ne vardı yemeğinizin yanında? Sulu bir çorba vardı değil mi?
Hayır, sebzeli kari.
Komedi, komedi gibiydi.
Siz dünya mutfağı bilmiyor musunuz?
Siz hiç bilmiyorsunuz.
Nasıl aşçısınız?
Tamam Hüseyin Bey, siz gününüzü geçirdiniz.
Sen bilmiyorsun dünya mutfağını bence.
Madem size sizinkiyle kıyaslamayın diyor. Ben de cevap vereyim.
O kıyasladı.
Yani tost makinesinde et ne mana?
Tamam, Deniz'i dinleyelim.
Dana eti.
Bakın tost makinesi öyle bir tost makinesi değil. Izgara olarak kullanılan.
Ne olursa olsun. Mühürlemeyi tost makinesinde yapan hiçbir aşçı duydunuz mu?
Anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz beni?
Anlıyorum ben sizi.
Bakın mühürlemek için kullanılan bir tost makinesi.
Siz beni anlamıyorsunuz. Nasıl bir görebilir miyim?
Nasıl biliyor musunuz?
Görebilir miyim lütfen?
Izgara şeklinde içerisi. Şu an göremezsiniz.
Görebilir miyim? Neden?
Kaldırdım ortadan.
Kaldırdınız. Izgara şekli.
Aynen kaldırdım.
Sen şimdi o makineye, o dediğin makineye attın, ondan sonra da tamam anladım.
Ve çok yüksek derece, tavadan daha yüksek bir derece gelebiliyor yani.
Sonra döküm tavaya attın ve mühürledin mi tekrar?
Evet. Hayır, tereyağında mantolama işlemi yaptım.
Ha, mantolama yaptın. Anladım.
Aynen öyle.
Mantolanmış.
Önce mühürleme, sonra o şekilde.
Yani hani bakın, yani sadece benim tabağımdaki et değil bu. Bakın bak, et böyle zorla yani
Evet.
Ben de
hani kösele gibi olmuş. Ben çok severim.
Bizimki de öyle.
Az pişmiş et yerim ayrıca. Çok da severim ama bu...
Az pişmiş getirsem diyecektiniz ki
çekirdeğini de söyleyeyim.
Hayır hayır.
çok pişmiş olsun.
O zaten kişiye göre onu ayırt edemezsiniz. O normal pişirmesi lazım bir davet
Ben her hafta izliyorum.
Kuru olmuş et.
masasında.
Suyunu kaybetmiş.
Tam o beklemekten bir tık kurumuş olabilir.
Bir de şeyin içinde çekirdekleri var biberin.
Hepimizin yemekleri bekleyecek.
Köz biberi.
Hı hı.
Kino.
Kinoa nasıl?
Kinoa güzel.
Kinoa salata.
Beğendim.
Bir daha bakacağım.
Salatanın sosu az. Ne koydunuz sosuna?
Zeytinyağı limon sosu var içerisinde.
Çok az sosu.
Hangi yeşillikler var?
İsterseniz ekleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Bu markette hazır satılan torbalarda salatalar Akdeniz olarak satılıyor böyle. Alıp açtınız.
Karışık Akdeniz yeşilliği.
Heh, aldınız ondan.
Bunlar zaten ben ayrı ayrı da alsam, ya bir saniye yıkanmamış.
Ondan mı öyle?
Ben yıkanmış ürünü almadım.
Onlardan mı? Tabii onu alıp sirkeli suda yıkayıp süzersiniz falan filan.
Aa.
Onu hemen koyarsınız. Yani doğrama elinizde.
Aynı işlemlerden geçti. Ayrı ayrı alsam zaten bu şekilde satılıyor. Bu da bütündü.
Tamam.
Ayrı alacaklarım da bütündü. Anlıyor musunuz?
Tamam.
Bu ayrı ayrı satılan bir şey değil içindekiler.
Doğrudur. Bütün Bir poşetin içerisinde salatayı sizin adınıza market ne gireceğini belirliyor ve siz bunu alıyorsunuz, yıkıyorsunuz, önümüze
Evet. Aynı işlemlerden, sizin yaptığınız işlemlerden geçti.
Ama yıkamış.
koyuyorsunuz, üstüne limon sıkıyorsunuz ve zeytinyağı döküyorsunuz.
Ne yapacaktım başka?
Buyurun.
Lan ne demek ne?
Hayır, ne yapabilirdim?
Onu da yıkatsaydınız markete.
Yıkanmış diyorsunuz.
Ama nar ayıklamış, turp kesmiş sanki.
Evet.
Ne kadar zorlanmışsın. Markete onu da yıkatsaydın.
Tam sen dün salata yani ne kadar zor olabilir diyordun. Şimdi buna niye zor olmaz?
Evet ve siz kolay salatayı daha da kolay hale getirmişsiniz.
Nasıl getirmişim?
Markete de yıkatsaydınız.
Bak içerisindeki malzemeler, bak
Malzeme çeşitliliği olabilir.
Evet onu sordum zaten cevaplamadı.
gerçekten bilgisiz insanlarla yarışmak çok zormuş. Ben bunu anladım ya.
Evet tabak bilmeyen bir aşçıyla yarışmak çok kolay.
Ya burada bir şey söyleyeyim, ben aşçılarla falan yarışmak isterdim.
Ha, bilgili, burada bilgili sizseniz eğer, evet.
Burada Deniz Bey siz iştesiniz.
Madem ben bilgisizsem,
Siz çok saçma yorumlar yapıyorsunuz gerçekten.
evet, doğru, ben çok saçma
Ha, gerekli
Hepimiz çok
yapıyorum.
yerde tamam yapıyorsunuz.
saçma yorumlar yapıyoruz zaten.
Aynen, siz de meyve suyun tadı nasıldı?
Siz de çok tutarsızsınız.
Beğeniyor musunuz şeftali tadını?
Beğendim.
Hayır, bana gelmiş burada ben zerdeçal sevmiyorum. Oldu. Siz de kendi yörenize ait bir şey yaparsanız o zaman ben de onu
Sevmiyorum, evet. Yaparım.
Eleştiriyi
sevmeyeceğim.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
kaldıramayacaksanız bu yarışmaya girmeyecektiniz hanımefendi.
Ben eleştiri kaldırıyorum
Aynen öyle.
Bu kadar net.
ama gerekli yapın ya.
Abi siz gerekli bu, bundan
Ya hanımefendi
Ama bir
Ya bu bütün
daha gerekli.
şey
paket alınmış.
Bu
söyleyebilir miyim? Elif Hanım
Tek tek
arada
Ya.
konuşalım, tek tek.
gerçekten gerekli. Bak herkes etin pişmediğini söylüyor. Tabağın
evet.
Tamam.
yanlış olduğunu söylüyor.
Herkes bir.
Evet.
Ama sadece
Et pişmemiş değil, sertleşmiş, kurumuş, suyunu
Aynen.
sertleşmiş, yanlış pişirmişim.
çekmiş.
tamam.
Evet.
Pişmemiş olsa
Doğru söyleyeyim bence.
Evet.
kıpkırmızı olur bu et.
Evet
Yanlış.
Evet.
Yani yanlış yorum da yapmayın bu arada.
herkes sert diyor.
Tamam.
4 kişi de aynı şeyi söylemesine rağmen tabak konusunda, pişmeme konusunda, şunu hazır almanız konusunda, içeriğinin azlığı konusunda.
Ne yapayım?
Hani birimiz söylesek hadi ben günümün intikamını alıyorum.
Tamam haklısın. Tamam haklısın. Ben dün sana düşük puan verdim.
Hayır ben günümün...
Sen de konuş konuş bana düşük puan verme diyeyim.
Bakın hanımefendi sadece ben yapsam bunu deme hakkınız doğuyor.
Bakın herkes aynı şeyi söylüyor.
Deniz Bey yarışmadı o neden diyor. Nuray Hanım yarışmadı.
Biraz önce Nuray Hanım yanlışlıkla pişmemiş dedi. Tekrardan pişmiş.
Ana yemek tabağı, eti de söylediğim gibi ben suyunu kaybetmiş bir et görüyorum burada. Yani bu doğru yapılmadığını gösterir benim için. Ben yine kuşkonmazların da hazır olduğunu öğrendikten sonra kuşkonmaz için zaten süsleme için puana dahil etmiyorum. Onu da ayırdım kenara. Sosum közlenmiş biber, içine baharatlar koydum dediniz. Blenderlık bir işi var. Biberleri çıkartırsınız, közlersiniz. Hatta kabuklarıyla kullandınız muhtemelen. Bastınız blender'ı. Ayırdım onu da kenara. Aldım, sos yaptınız. Kinoa salatası, pilavı bana kısırlık bulgurun böyle hazırlanışı gibi geldi. Çok da bir anlam ifade etmedi.
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi Deniz Bey?
Lezzeti yok mu?
Yani bir şey garnitür olarak kabul ederim bunu.
Deniz Bey devam etmeyin. Gülüyorlar şu an.
Kabul ederim.
İzleyenler gülüyor. Devam etmeyin.
Gülsünler. Gülsünler.
Bakın bir şey söyleyeyim mi?
Size de gülecekler eminim.
Ben ara yemek olarak at yapsam, ana yemek olarak da deve yapsam siz niye deve kuşu yok dersiniz? Öyle bir potansiyel
Ben hiç öyle bir şey demem.
At mı?
var sizde.
Yok öyle hiç.
Yani atla deve yapsam siz yine deve kuşu istersiniz. Gerçekten öyle bir yarışmaya döndü artık
Ay vallahi gerçekten bayılacağım.
Aa, dün beni eleştirirken gayet mutluydunuz.
burası ya. Sırf hani bu kız aşçılık yapmış ya. Biz onu eleştirelim de.
Ben hiç oraya hiç girme. Oradan vazgeçtim artık zaten.
Hani bir yerden
At mı?
Oradan.
kendimizi... Ama siz bir şey söyleyeyim mi?
Ben oradan vazgeçtim zaten.
Ay geçmiş yıllarda davarsı bir tat alıyorum diyeni gördüm ama atı da gerçekten açtınız kendinizi.
Hayır yani abartılı derecede anlatmaya çalışıyorum.
Anladım. Evet, bu da mübalağa içeren bir şey oldu, ironi oldu.
Atla deve yapsam yine deve kuşu yok mu dersiniz? Sizde öyle bir potansiyel var.
Tamam öyle derim. Öyle derim. Ben öyleyim.
Bakın bu pilava kısır dediniz ya.
Evet.
Siz şaka mısınız?
Ben bunda ne yaptınız?
Kısır.
Bunda soğanı kavurdunuz.
Kaç kere güne gittiniz de kısırın tadını
Domatesi.
Ay size Angus getirse
biliyorsunuz. Bakın bu.
<laughs> Ben nerede?
neden boğa eti değil dersiniz?
Evet mesela. Evet.
Mesela bu da böyle gider yani.
Gider,
Gül gül.
Ay şimdi sinirlendim.
gider, gider. Gider.
Ben şuraya bayılabilir miyim
Gider yani.
Bayıl.
şöyle?
Soğanı biberi kavurmuşsun.
Beğenmedin yani.
Beğenmedim. Yani salatada dediğim gibi hazır aldım, sirkeli suda yıkadım.
Salatayı ya öyle diyorsun da sonucunu beğendin mi yani?
Ya hazır ne demek hazır?
Sonuçta bu bir şekilde yani lezzetini.
Beğenmedim, beğenmedim Zuhal Hanım. Yok.
O dedi ki mesela Bağgül dedi ki sosu az dedi. Diri mi, sosu mu az, sünmüş mü? Bunlar
Hı hı.
Hayır, yani
önemli salatada. Bunları
Ha, ne?
ben şöyle
görmezden gelmeyin.
Evet ne?
söyleyeyim. Ben şimdi şöyle tabağı bıraktım kenara, geçtim.
Paketli deyip duruyorsunuz.
Salataya baktım. Bu hazır bir salata. Evet, okey. Ölmemiş, yeşilliklerimiz taze kalmış. Sosu da iyiydi, limonu da iyiydi. Evet, salatayı bu açıdan beğenmiş olabilirim.
Bence de iyiydi. Salata güzel.
Ayırdım kenara, beğendim. Ama bu tabak benim için bir ana yemek tabağı olamaz.
Nasıl olamaz?
Yanlış kullanılmış bir...
Nasıl olamıyor?
Yanlış pişirmişsiniz. Bu tabak yanlış hazırlanmış.
Nesi yanlış?
Ya bu et yanlış pişirilmiş.
Söyleyin bana yanlış olanı söyleyin. Ayrı ayrı konuşup duruyorsunuz. Bütün olarak nesi yanlış?
Hayır, tost makinesine koymuş.
Söylüyorum işte bu et yanlış. Nasıl? Sizin 3 tane burada 3 parçanız var yani.
Tam etten başka. Bak kendi ağzınızla söylüyorum.
Hani üçünü ayrı ayrı yorumlayacağım.
3 tane ürün var burada.
Hanımefendi diyorum ki hayır.
Sadece bir ürüne takılmışsınız. Bakın et yenmeyecek kadar kötü bir et değil. Yani kesiliyor ve yeniyor.
Değil tabii ki değil.
Bak o köfteyi bile yediniz. Burada gelmişsiniz bu ete laf yapıyorsunuz.
Kendisi dün beğendi köfteyi.
Ya siz ya beğendim derken dedim ki
Yorumla bakın.
Ah beni.
Allah'tan baharat koymamışsın dedim.
Deniz Bey'e gülüyorlar dediniz ya, size kahkaha atıyorlar hanımefendi. Şişi çıkarmadınız.
Ya bir şey söyleyeyim. Bana kimse gülemez. Benim çalışma stilimi de herkes izledi, gördü.
Zaten keşke gülemiyoruz ki, ağlayarak gideceğim yani, aç gideceğim.
İnsanlar benim ne kadar sizin aranızda
İnşallah muvaffak olursunuz yani. Hani programdan sonra
Siz
anlamadım.
muvaffak olursunuz yani.
insanlardan şey mi alıyorsunuz?
Ne diyeyim o zaman yani size hani yani benim çalışma
Olumlu yorum için mi katıldınız insanlardan?
Olumlu yorum değil.
stilim inşallah bir mutfakta muvaffak olursunuz.
Doğruyu gören insanların gerçekten buna hak vereceğini düşünüyorum ve
Ben yemeğinizle ilgili konuşmuyorum hanımefendi.
Nedir?
Dün
Senin eski Türkçeyi kullanman çok hoşuma gidiyor.
siz hiç yemekle alakalı konuşmuyorsunuz.
köfteyi beğendiğinizi söylediniz. Hepimiz duyduk. Herkes de beğendi yumuşaklığını.
Ay siz sürekli beğendiniz.
Şimdi
Bak başından sonuna kadar sanki her şey harika demişim.
Peki şöyle sorayım. Bu tartışma yoksa bitmez.
Evet.
Dünkü ana yemek mi, bugünkü ana yemek mi?
Ah, ay cevap verin hadi.
tamam, lezzet olarak, görünüm olarak
Cevap verin. Lütfen cevap verin.
Hayır lezzet değil, her şeyiyle.
tamam aynen.
Her şeyle köfte olarak, yeme olarak et şeyin daha güzel. Hüseyin Bey'in köftesi güzeldi.
Buraya şaka mısınız ya?
Hayır, köfte anlamında diyorum, yeme anlamında. Ben bak bunu
Ben sizden
Köfte anlamı, yeme anlamı ne?
yiyemedim.
Tatlışkom ben senin var ben seni anlamamak.
köfte anlamı yeme anlamı ne? Anlam.
Etin pişmesinden bahsediyor.
Yahu bir görseliyle, yemek seçimiyle, lezzetiyle, efendim yanındaki garnitürleriyle bütün işte farklı.
Söyleyeyim. Ama çok farklı şeyler. Görsel anlamında bunu beğendim.
İşte ben de diyorum ki kıyaslayın diyorum bir bütün o.
Evet. Ha, tamam. Görsel anlamda bunu beğendim.
Evet.
Görsel olarak bunu beğendim.
Tat lezzet anlamında yanındaki yemek değil, o yanındaki değil, köftesini beğendim.
Ben Hüseyin'inkini beğendim. Anladım.
Bak yanındaki yemeği değil.
Ne eti aldın? Bir saniye. Ne eti aldın?
Sadece köfte beğenilmiş.
Ne eti aldın? Dana antrikot mu?
Antrikot.